Buyurun Haşmet Bey.
Engin ben restorana geçiyorum, sen de gel. Liman ihalesiyle ilgili sorun var demiştin. Evrakları da getir bir bakarız.
Bu saatte mi?
Bu saatte Engin.
Yani isterseniz eve de getirebilirim.
Restorana getir Engin. Kafam dağılsın. Şiştim evin içinde, üstüme üstüme geliyor. Çalışırsam biraz kafam dağılır. Var mı başka bir sorun?
Geliyorum efendim, tamam.
Bak, Hakverdi'yi tanımıyorsun. Zeka onun en güçlü silahı değil.
Geri zekalı bu çocuk.
Şimdi seni nasıl açacağız bakalım.
Aklımı aldın ya.
Olmayan şeyi nasıl alacağım lan? Hı?
Kırıcı oluyorsun ama ha.
Ben şimdi senin kafanı kıracağım ha. Senin ne işin var burada? Ne konuştuk lan biz?
Sen de beni dinlemiyorsun ama. Benim o kara kutuyu bulmam lazım. O adamın bütün pisleri o hard diskin içinde.
Ben bütün gün bu restoranda değil miyim Hakverdi? Hı? Ben neden girip almıyorum bu ofisten? Hı?
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz efendim. Kapatıyorduk da kalmamızı ister misiniz?
Yok siz çıkın. Biz Engin'le hallederiz.
İyi akşamlar Haşmet Bey.
İyi akşamlar.
Anlamıyorsun. En ufak bir terslikte babamın ipini çekecek belli. Babam yapamaz benim hapiste. Bak hareket alanımız yok, görmüyor musun? Benim o kasayı açmam şart üstü şart.
Madem o kadar kolaydı Hakverdi. Biz bu kadar planı neden yaptık? Hı? Yürü çık dışarıya, dışarıda tartışalım. Hadi.
Ya kimse yok işte, bir kere daha şansımızı deneyelim.
Başlatma lan şimdi şansını. Yürü dedim sana. Yürü ya.
Allah.
Alper? Haşmet Bey.
Hayırdır sen bu saatte?
Ee, yarınki organizasyonla ilgili personel görev dağılım çizelgesinde bazı değişiklikler yapmam gerekiyordu da. Dalmışım, iş uzadı. İşte mekandı, fotoğraf çekimiydi. Bir de bugün Çiçeğin okulunda sıkıntı oldu. Dalmışım, bu saate kadar da kaldım. Tek müsait yer burasıydı. Siz de bana anahtarı verince arama gereği duymadım ama.
Bir sakıncası yok. Yani ben anahtarı sana verdim. Sen burayı benden daha fazla kullanıyorsun.
Eyvallah. Hayırdır siz?
Liman ihalesinde problem çıktı. Engin'le onu çözmek için sözleşmiştik. Yani müsaade varsa.
Estağfurullah, pardon. Ee, isterseniz Engin gelene kadar size aşağıda bir şeyler ikram edeyim.
Teşekkür ederim.
Tuvaletin penceresinden çık.
Yorgun görünüyorsunuz.
Yorgunum Alper.
Siz de dinlenemeyenlerdensiniz sanırım.
Aslında biliyorum da. Neyse.
Bir dönem barmenlik yapmıştım. Dinlemeyi iyi bilirim. Anlatmak isterseniz.
Ama ben pek geveze değilim. Hele böyle fırtınalı zamanlarda.
Fırtına olduğunu kabul ediyorsunuz yani.
Herkesin denizinde bir fırtına vardır. Benimki dinmek üzere.
Karayı gördünüz yani. Karayı görenlere o zaman.
Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. İlgili yapmamız gerek.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Engin.
İyi akşamlar.
Sen gitmedin mi hala?
Tam çıkıyordum. Haşmet Bey'le karşılaştık. Ben de sen gelene kadar eşlik etmek istedim, bir şeyler içtik. Benden başka bir isteğiniz?
Teşekkürler Alper.
Rica ederim. Anahtarınız var sanırım.
Var.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hadi Engin.
Kıl payı Hakverdi. Kıl payı yırttın.
Ya ben bu saatte geleceğini nereden bileyim?
Eğer o kalın kafanı bu gövdede uzun süre taşımak istiyorsan hesap edemediğin işlere kalkışmayacaksın. Hele benden habersiz. Hiçbir harekette bulunmayacaksın. Bunu o kalın kafana sokman için kaç defa söylemem gerekiyor?
Ama sen de ağır geliyorsun ha.
Sen intikam mı istiyorsun, ecelini mi Hakverdi? Ulan biz Azrail'le dans ediyoruz, Azrail'le. Oyun değil oğlum bu. Herif sana bugün neler söyledi? Nerede dinliyorsun oğlum sen? He? Lan sen aileni nasıl ateşe atarsın?
Bak babam benim için. Beni sevdiği için. Sırf beni sevdiği için kendinden vazgeçmiş. Ya bir kere bile başımı okşamayan adam, babam. Ya beni seviyormuş Alper. Anlıyor musun? Onu o herifin elinden kurtarmam lazım.
İşte tam da bu yüzden susacaksın Hakverdi. Babanı sevdiğin için susacaksın. Onu korumak için susacaksın. Ben nasıl içim yana yana susuyorsam sen de öyle susacaksın.
Sen sustun mu? Sen beni dinledin mi? Leyla'ya her şeyi anlatmışsın. Asıl her şeyi riske atan sensin.
Leyla'ya karşı sustuklarımı bir bilsen Hakverdi. Aklın durur. Artık çok daha hızlı olmamız gerekiyor. Haşmet'i bir an önce paketlememiz lazım. Ve bunu sensiz yapamam. Ama belli ki senle de yapamayacağım.
Ya tamam. Tamam. Artık sözünden çıkmayacağım.
Söz mü?
Söz.
İyi. Hadi.